Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serüveninin 8. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ın 8. bölümünü çekeceğiz. Yani 7 bölümde iyi ilerledik arkadaşlar. Biz köy bulduk arkadaşlar. O köyü 7. bölümde size göstermeyi unutmuşuz. Onun için kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu bölüm onların yanına gideceğiz. Köylerimizin yanına gitmeden önce burada taşlarımız pişiyor arkadaşlar. O şey yapacağız biz. Adı nedir arkadaşlar? O ahırımız vardı ya yarım kalan. O yarım kalan ahırımızı tamamlayacağız. Biraz da oyunun sesini kısalım. O nasıl diyor ya? Okçu sandığı deniyor herhalde. Okçu. Heh. Şimdi 4 tane şey, 2 tane çakıl ya da çakmak taşı, aynen çakmak taşı lazım bize. Onun için arkadaşlar şu denizin buralarda var mı? Bu arada arkadaşlar şu anda kuşumun sesi var. Cik cik diye ötüyor da şu anda konuştuğumu duyduğu için. Ötüyor da yanımda yani. Şöyle bakıyorum ama çakıl taşı buralarda yok gibi. Nerede bulabiliriz? Nerede bulabiliriz? Bu arada inek de arayacağım arkadaşlar. İnek de lazım bize. İneklerle de kürsü yapacağız. Kitap falan işte ama bir saniye. Aklıma çok harika bir fikir geldi arkadaşlar. Çok harika bir fikir geldi. Biz inek arayıp şey yapacağımız arkadaşlar. İşte adı nedir? Kitaplık yapıp öyle yapacağımızı. Direkt orada kitaplığa bakalım. Oradaki kitaplık var ya biliyorsunuz, köşeciler de kitaplık satıyor. O kitaplıktan 3-5 tane alalım arkadaşlar. Ama ondan önce işte çakıl lazım bize arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde çakılımızın da olması lazım. Orada iyi inek var burada gene. Şöyle biraz bir gidip bakalım. Gerçekten bu fikir iyi oldu. Ben hiç akıl edememiştim. Bu arada baltayla biraz odun da lazım bize. Burada çakıl var. Şuradan biraz çakıl lazım bize. Gerçi çakıl lazım değil. Çakmak taşı lazım. Şundan bir tane. Hadi be çıksın artık. Ha, bir tane çıktı. Bir tane çıktı. Şöyle bir tane daha çıksın. Çıkmadı. Bakalım iki tane olmuş mu? Olmuş, tamam. Gidelim arkadaşlar. Şunları şuraya yerleştirelim. Gidelim. Okçu masasımızı yapalım. Sonra arkadaşlar biraz işte odun toplayacağım.
Biraz odun toplayalım. Bu bölüm arkadaşlar güzel işte servetler, güçler çıkartmak istiyorum. Gerçekten bu bölüm güzel bir bölüm olacağını düşünüyoruz. Bölüm işte arkadaşlar artık büyü basabileceğiz ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya da güzel bir beğeniyle görüntülenme sayısı verirseniz çok güzel olur. <coughs> Beğenmeyi unutmayın. Beğendikçe herkesin önüne çıkmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş görüntülenme sayılarımız artıyor arkadaşlar. Oo, iyi zombiler var gene. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Gelin hatta, gelin hatta. Teker teker gelin, teker teker gelin. Hop sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hop ikisi de gitti. Şimdi eve gitmem lazım benim acilen. Sonra arkadaşlar köylülerin bir de biyomunu arkadaşlar keşfe çıkmıştık ya. Ben keşfe çıkarken öldürmüştüm arkadaşlar. O öldüğüm yerden işte buldum tekrar aynı yeri. Tekrar gideyim dediğimde arkadaşlar köy bulmuştum. Çok harika bir köy. Gidince göreceksiniz arkadaşlar. Kürsü yapacağım. Kitaplık falan lazım işte bize. İşte bunlar için de bir tane kürsü yapmamız yetecek. Ondan önce şimdi bizim arkadaşlar şöyle bir tane odun yapmam lazım. Arkadaşlar çok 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 özür dilerim. Annem bir bana seslendi. Onun için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çok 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 özür diliyorum. Şuradan bir tane aynen okçu masası yapalım. Biraz da çubuk yapacağız. Bir sürü hem de çubuk yapacağız. Sonra biraz da kitaplık lazım olacak. Bize şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Bu çubuklar 64 tane bir stek civarı çıktı. Bir stek 8 tane çıkmış arkadaşlar. Ben biraz işte odun toplayalım. O odunlarla birlikte çubuk yapalım. İyi yağmur yağıyor gene her zamanki gibi. Bu serüvende nedense her videoda en az bir defa yağıyor yani. Akşam da oluyor. Ben bir yere hemen gidip yatayım. Sabah olsun, yağmur da dinsin arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ekip kuruyorum. Detaylarını verdim arkadaşlar şeyde. Shorts'ta detaylarını verdim. Telefonumuzu şöyle ışığını da açalım ki daha güzel görün.
Tamam arkadaşlar. Şöyle biraz odun toplayacağız. Bu odunlarla arkadaşlar çubuk yapacağız ve çubuklarla da çok güzel bir şekilde zümrüte çevireceğiz. Ve arkadaşlar eğer abone olursanız banka yapacağım bu serüvene. Birkaç hafta arkadaşlar kuzenim gelemeyecek. Neden diye sorarsanız birkaç kez tartışmalıyız onunla biraz. Çünkü işte video çekerken falan bayağı büyük bir sorun oluştu. İşte birkaç haftalığına küstük diyelim. Yani inşallah geri barışacağız arkadaşlar. Yani hiç merak etmeyin. Emin'le de gelecek videolarımız devam edecek. Ahırı sonraki 9. bölüme bırakmayı düşünüyorum. Çünkü yani ahırın da mimarisi, mimarcı yani Emin tasarladığı için burayı arkadaşlar. Daha ben oraya bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Bu arada arkadaşlar ben bölüm dışı madene gittim. Ve bir sürü elmas bulduk. Yani bayağı iyi ilerlediğimizi düşünüyorum bu 8 bölümde. Dediğim gibi arkadaşlar 50 abonede de yüzümü göstereceğim. Yüzümü merak ediyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Annenizin babanızın telefonundan da abone olun ki daha hızlı bir şekilde 50 aboneye ulaşalım. Nether'a falan gittik arkadaşlar. Baya güzel bir şekilde kuvarsımızı da kastık. Yani <laughs> 7. bölümde çok güzel bir bölüm oldu 7. bölümde. Onu da izlemeyi unutmayın. Şunları hemen bir çevirelim arkadaşlar. Bunları çevirelim hemen. Çevir, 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 çevir. Şöyle arkadaşlar çeviriyoruz. Çevirdik. Sonra bunları da çubuğa çevireceğiz. Şöyle çubuğa çeviriyoruz. Çok güzel bir bölüm bizi bekleyecek arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Edelim, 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 edelim. Hemen arkadaşlar şöyle. Ha, bitmedi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Hemen böyle arkadaşlar. Çevirdik. Şu anda 4, 5, 5 stack, 5,5 stack civarı var. Ben gideyim arkadaşlar köye. Neden videoda gitmiyorum diye sorarsanız 1300 blok uzaklıkta nedense 1430'larda bir yerde, ben hemen gidip geleyim arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik gördüğünüz gibi. Burada Nether portalımız vardı yıkık ve burada çok bir şey eşyam çıkmadı. Bura köy arkadaşlar. Hemen köylerin yerini gösteriyorum. Orada çok şirin oldu. Oyun kastı arkadaşlar. Kasma oyun. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çok güzel bir yer oldu. İki tane evi birleştirdik burada. Kuzenim de sağ olsun yardımcı olmuştu burada. İçerisinde daha işte şey alan köyler de var. İşte gördüğünüz gibi iki tane kürsücü var. Birisinde eklem kıyametleri vardı büyük galiba. Kuşsuz. Şöyle arkadaşlar girelim. Şöyle yapacağız ve toprak içinde yer açmamız lazım. O da böyle gelsin. Şöyle aldım. Buraya tekrar koydum. Bir tane hemen okçu masasını yerleştireceğim. Şu kürsüleyi buraya. Çok ferah bir yer oldu. Kim aldı? Tamam. Tamam, hemen zümrüt takasımızı yapıyorum arkadaşlar. Ve çırak oldu. Ben bölüm dışı gene daha kasacağım arkadaşlar. Ve 11 tane zümrütümüz var. Birisi burada. Evet, bu neymiş? Yani o koruma 3'tü. Doğru. Ay pardon. Bu ne çıkarıyor? Çoklu atış. Bu çoklu atışa gerek yok arkadaşlar. Hemen gelsin. Bize şey lazım. Aynısını aynen çoklu atış verdi. Bir arada arkadaşlar full o işte kitaplık veriyorum. Bunları şuraya koysak, araya koysak ne yapacak? Yer değiştirince oluyor galiba. Takas diyelim. Bu sefer de koruma 3. Yok bu. Yine çıkarttı. Çoklu atışı verdi gene. Gene çoklu atışı verdi. Niye bu kadar kalabalık olduğunu şöyle koysam. Hep aynı kişiler alıyor. Lütfen bana kitaplık lazım. Bana kitaplık ver. Çoklu atış verirsen seni öldürmek zorunda kalacağım. Çok fazla oldukları için oyunum kasıyor şu anda. Verdik. Büyük ihtimalle gene o aldı değil mi? Arkadaşım bana çoklu atış verme ya. Bana çoklu atış verme. Tavşan yemeği aldım bir tane.
Ne işe yarıyor diye bir tane alayım. Öyle ne satıyor? Bir de sen hep çoklu satış yapıyorsun. O zaman seni öldürmem lazım benim arkadaşlar. Hı. Kürsüyü başka birisi olsun. Bu sefer kim olacak? Tamam, bir aldı. Kim aldı? Şu köşedeki mi aldı? Bu mu aldı? Bakıyorum. Yok, bu koruma. Bir aldı ama kim aldı bunu? Niye böyle oldu anlamadım. Oyunum niye kasıyor beni? Buraya koydum. Bu sefer kim alacak? Tamam. Biri alıyor. Ama kim alıyor mesela? Bakıyoruz. Bu zırhçı. Evet. Bundan elmas set çıkarabiliriz arkadaşlar. Bu iyi. Bu kalsın. Buna var ya, demir set bile çekilir de. Neden öyle o şu anda? Yani niye böyle bir şey oldu anlamadım. Ben bu sorunu bir çözeyim arkadaşlar, geleyim. Arkadaşlar sonunda ayarladım. Yani diğerlerinin işleri varmış. Yani biri derici oluyor, biri şey oluyor. Bazıları gene burada, bazıları işli. Yani işleri var. Mesela bu zırhçı. Anladın mı? Yani bundan dolayı bir şey yapamayacağım. Belki ilerleyen zamanlarda köylü çoğaltabiliriz. İşte buradan bir tane bundan alacağım. Ve benim buradan yine çıkmam lazım ve biraz daha odun toplamam lazım. Ki basamak yapalım. Şuradan biraz toplayalım. Şuradan hemen. Şöyle hızlı hızlı hızlıca gidelim. Şurada crafting table var. Oyunum kasıyor arkadaşlar. Oyunum çok kasıyor. Bu arada arkadaşlar şuradan Şunu çevirip hemen şuradan arkadaşlar. Nerede yarım basamak yapacağız. Neredesin yarım basamak? Ben yine bölüm dışı iyi bir şekilde kasarım arkadaşlar. Yarım basamak nasıl yapacağız ya? Böyle yapacağızdık. Büyük ihtimalle böyle yapmamız lazım. Aynen. Böyle yaptık. Hemen kürsü yapalım. Kürsü de yaptık diyecektim ki bu kim? Ne satıyorsun sen? Nereden kaçtın? Bir saniye. Sen bu kaçmamış. Dışarıda kalmış. Seni geri yattı. Kalk, ben yatacağım. O da artık dışarıda kalacak. Arkadaşlar yapacak bir şey yoktu yani, dışarı çıkmayacaktı. Hemen çok güzel bir şekilde uyandık. Hemen içeri girip kürsümüzü de koyacağız. Kürsüyü koyduktan sonra artık yavaş yavaş şöyle yapacağız. Ne oluyor, ben niye yanıyorum? Oo, şu setliği öldürmem lazım benim. Ölmeyeyim. Öldüreyim diyorum. <laughs> Ve setlerinden hiçbir düşmedi. Şaşırmadık. Şöyle içeri girdik. Şu kürsüyü de işsizin biri alır artık. Koydum. Kim aldı? Kim aldı? Kim aldı? Aldı. O ne satıyorsun? Ama aynısını satma ama. Sen neden aynısını satıyorsun? Bu da aynı. Bu ne satıyor? Bu da aynı. O zaman ikisi de aynı şeyi satıyor bu. Buraya koydum. Gene aynı kişi alıyor. Ama bu işsiz olarak alıyor yani. Suya yatkınlık verdi şimdi de. Olmaz. Şimdi de gelmez. Şöyle tekrar arkadaşlar koydum. Bu sefer ne satıyorsun? Deniz şansı. Deniz şansı iyi. Olur. Dursun. Dursun dursun. Deniz şansı iyidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eve gidelim.
Evde biraz arkadaşlar işte demirle falan uğraşacağım. Ama eve gitmeden önce benim biraz daha zümrüt kasmam lazım. Yani bu bölüm diyordum ki full yapayım ama full olmayacak arkadaşlar. Köyleri görüyorsunuz. Ben biraz ekmek toplayacağım dışarıda. Sonra hemen eve gideceğiz. Evde birkaç işimiz var arkadaşlar. O işlerimizi tamamladıktan sonra gir içeri, gir içeri. O işlerimizi tamamladıktan sonra videoyu kapatırız ama buradan ilk önce ekmek yapıp bizim köylerimizi çoğaltmamız lazım. Şunları da şöyle ver. Yani bayağıdır video gelmiyor bu arada arkadaşlar. Okul vakti, yani okul açıldığı zaman çok az bir şekilde görüşeceğiz. Çünkü maalesef bildiğiniz gibi ben de okuyorum ve ortaokul öğrencisiyim. Şu anda ortaokulun en zor sınıfında olduğum için video çekemeyeceğim. Çekemeyeceğim için özür dilerim arkadaşlar. Ama gene hafta sonları sıkça atmaya çalışacağım. 10 tane tohumumuz kaldı. Şu anda şuradaki evden gene hemen crafting table lazım. Crafting table'lardan hemen girelim. Ekmeği çevirelim. İçeri atacağız ve evimize doğru gideceğiz arkadaşlar. Daha başka böyle videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm olmaya devam ediyor şu anda. Daha başka hangi oyunlar oynayalım onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Dur, yemeyeceğiz biz bunu. Bizim tamam tahtayla kapatacağız o zaman. Şimdi küçük çocuk olacağı için arkadaşlar bir bloktan geçebilecek. O yüzden bunu çift kapatacağım. Şöyle ortaya attım. Ama aldı. Ben gidiyorum. Şöyle arkadaşlar. Biri aldı orada. Aldı. Kim aldıysa bilmiyorum. Hemen eve doğru ben yola çıkayım. Evde görüşürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eve geldik. Gördüğünüz gibi üstünde 35 tane normal şey var. Şimdi ahırı tamamlayacağız bu bölüm, hem de çok güzel olacak. Hemen şöyle şuradan ahırı tamamlamadan önce İlk önce şu odunlarımızı bir çevireceğiz. Ondan sonra ama bir saniye, bunu böyle çekmemiz gerekecek. Şu blok yerinden. 32 tane. Şöyle arkadaşlar, bunları böyle koyalım. Hemen. Çok güzel oldu. Sonra arkadaşlar burada da 52 tane var. Bir stack. Şöyle 20 tane var. Çok güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar ahırı tamamlayacağız. Ahırı tamamlamadan önce bir bakalım yani nasıl bir şekilde ilerlemişler. Yani ilerlemişiz. Sizlerle birlikte hemen bakalım. Abi kasma oyun ya. Oyun sürekli kasıyor. Şöyle bir bakıyorum. Bura girişi anladık. Şu arka tarafı da yapmış. Tam yan taraflar camsız kalacaktır büyük ihtimalle. Şimdi yavaştan buraya bir çıkacağız. Ama şurayı nereye kadar çıkıyoruz? Zaten şu yukarıyı da indire indire aşağı doğru indirmemiz gerekecek. O zaman yavaştan arkadaşlar şuraları şöyle dolduralım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş gidelim. Şuradan da böyle şimdi bir stek bile yetmeyebilir arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Ve burayı böyle yapalım. Aslında bölüm dışı yapmayı düşünüyordum ama bölüme denk geldi arkadaşlar. Yani birkaç gündür video atmıyorum biliyorsunuz ki. O yüzden atmam lazımdı. Yani aşağıdan şöyle yaptık. Yine ben bir bölüm dışı bunu full bitiririm. Yani şu anda tam bitmez. Tamam. Sonra arkadaşlar yavaştan burayı böyle bir getirelim. Yetişemiyoruz. Evet, şöyle yetiştik. Şöyle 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 şurayı kıracağız. Sonra tamam, buraya yetişiriz. Bir blok aşağı indireceğiz. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle arkadaşlar bir blok da böyle indireceğiz. Böyle geleceğiz. Böyle ve böyle. 4 tane kaldı arkadaşlar. Hemen burayı da şöyle yapacağım. Ay, aşağı düştü. Hemen şöyle. Şurayı da kapatmam lazım. Olmadı arkadaşlar. Bir ses var arkadaşlar.
Hemen şöyle yukarı doğru çıkacağız. Tekrar sonra buradan böyle arkadaşlar ineceğiz. Şuradan da böyle getireceğiz. Veya tamam arkadaşlar.
Evet, adamlar geliyor.
Hemen böyle şuradan da aşağı inelim.
Siyahlar bitecek, beyazlar.
Hemen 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 hemen. Bakıyorum yani ama bir değişiklik çok yok. Ben yine bölüm dışı bayağı bir taş kazmam gerekecek. Ben kazarım arkadaşlar, yani buraya da bitmek üzere ve bu arada buraları tahtayla ikinci katına çıkartacağım. İkinci katlarda saman balyaları yapacağım. O saman balyalarıyla da buradan ineklerimizi besleyeceğiz. Koyunlarımızı besleyeceğiz arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.